Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için taze fasulye yemeği hazırladım. Bu defa yemeği zeytinyağı ile hazırladım. Oldukça hafif ve lezzetli oldu. Bu şekilde hazırlayanlar vardır mutlaka. Ben kendi tarzımı ve usulümü burada sizlerle paylaşmak istedim. Hem hafif hem de olmazsa olmaz bir mutfağımızın en baş yemeklerinden. Yanında pilavla, cacıkla ikram ettiğimiz misafirlerimize sunduğumuz bir yemek. Hemen hazırlanışına başlıyorum. Öncelikle ortadan dilerek uzun uzun tercih ettim burada. Siz dilerseniz ikiye kırarak yapabilirsiniz. Burada bol domatesli olacak. Salçasını az kullanacağız. Domatesini bol miktarda kullanacağız. Tuzum ve bir çay kaşığı şekerim, baharatlarım sırasıyla hepsini ekleyeceğim. Burada kabuklarını soydum domatesleri ve robottan geçirdim. 3 adet küçüktü soğanlarım, soğanım var ve biraz da sarımsak, 2-3 diş sarımsak. Burada fasulyem çok fazla, 1,5 kilogram. Kalabalıktık, misafirlerim için hazırlamıştım. Soğanımı ve sarımsağımı tavamın geniş kısmına, alt kısmına güzelce yayıyorum. Ve fasulyelerimi uzun ince şekilde gelecek şekilde daire şeklinde diziyorum. Karışık da koyabilirsiniz ama serviste şık ve güzel dursun istiyorsanız, misafire ikram edecekseniz yaptığım usul çok güzel oluyor. Çok şık oluyor. Görseli harika bir yemek oluyor. Basit ama çok lezzetli, hem de hafif bir yaz yemeği. Şimdi bir sıra dizdim fasulyeleri ve aralarına domateslerimden yayıyorum. Siz doğrayabilirsiniz de ama robotta olunca daha güzel oluyor. Ben böyle tercih ediyorum ya da. Şimdi bir sıra daha fasulye dizeceğim. Yine domates. Çok basit, çok hızlı hazırlayabileceğimiz bir yemek oluyor. Kavurmadan lezzetini mutlaka bir de böyle deneyin. Bu şekilde bitirdim. En son orta kısmına kalan fasulyelerimi ekledim. Dediğim gibi misafirim olduğu için çok fazla hazırladım. Küçük tencerede daha küçük ölçülerle yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde düdüklü tencereye de yapabilirsiniz. Daha hızlı zamandan kazanmak adına. Bir su bardağı, burada çok olduğu için bir su bardağı zeytinyağı kullandım. Siz bir çay bardağı da kullanabilirsiniz. Miktarına, fasulyenin miktarına göre ayarlayın. Burada çok az biber salçası ve domates salçasını karıştırdım. Tuz, kırmızı biber ve karabiber ekledim. Bir çay kaşığı da şeker ekledim. Ve sıcak suyla açacağım salçamı. Daha sonra bu sosumu da zeytinyağlı fasulyemin üzerine gezdireceğim.
Başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Hazırlanışı oldukça kolay bu şekilde. Şimdi altını kısmadım. İlk etapta hızlı ateşte açtım. Kaynamaya başladıktan sonra kontrol ediyorum. Daha sonra altını şimdi kısacağım. Şimdi kaynamaya başlamış. Altını kısacağım ve suyunu da ara ara kontrol edeceğim. Ve kısık ateşte yaklaşık 40-45 dakika pişecek. Fasulyenin tazeliğine göre bu pişme süresi değişebilir. Benim fasulyem çok tazeydi ve kısık ateşte yaklaşık 40-45 dakika pişti. Yanına pilavla çok güzel bir ana yemek olarak ikram edebilirsiniz. Biraz dinlendirdim. Bir 10-15 dakika yemeğim dinlendi. Tabağıma servis yapıyorum. Gördüğünüz gibi şahane olmuş görünümü, lezzeti tam bir yaz yemeği. Bir de böyle deneyin derim. Mutlaka favori yemeğiniz olacak ve sık sık yapacaksınız. Görünümü harika olan bu lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden kolay gelsin. Afiyetler, şifalar olsun. Allah'a emanet olun.